Biraz etrafa bakınayım. Bu maydanozları hamuruma koyup haşlayacağım. Hamurumu yaptım. Biraz maydanoz. Tamamdır. Ellerimi yıkıyorum. Artık pişirebilirim. Of, ateşi yakamadım. Akşam tekrar deneyeceğim. Günaydın. Ben ormandaki kız. Bugün ormandaki dokuzuncu günüm. Yağmur yağıyor ve ben çok üşüyorum. Biraz etrafa bakınayım. Yağmurdan korunmam lazım. Ah, şurada bir şeyler var. Bu tahtalarla küçük bir ev yapabilirim. Ama bunlar yetmez. Bir şeyler daha bulmam lazım. Hava gerçekten çok soğuk. Buraya sanırım çöp atmışlar. Bakalım.